Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sıfır on altı serisindeyiz. sıfır on altı serisinde köy binasını basacağız. Ee, köy binası neden basılır? Köy binası neden basılmaz? Bununla ilgili biraz konuşacağız. Onun haricinde e, şurada dükkanda e, beş yüz taşa ve bir tane işçi veriyor. Bu paketi alacağız. Bu paketi neden alacağız? Ee, para harcamalı mıyız, harcamamalıyız? Harcamamalı mıyız? Yani öyle bir şey ki. <laughs> Şimdi arkadaşlar öncelikle şu paketle ilgili söyleyeyim. Normalde şu paket e, normal zamanda alsanız herhalde bir doksan lira mı? Böyle daha fazla olması lazım. Bir de işçi alıyorsunuz. Yani şu an işçiye ne kadar vermemiz lazım? E, beş yüz taş vermemiz lazım. beş yüz hediye ediyor. Üstüne bir de beş yüz taş da e, işçi için veriyor. Yani toplamda bin elmasımız oluyor. E, bu herhalde yüz liradan da fazla. Bize ne kadara veriyor oyun? E, elli liraya vermesi lazım. Şimdi bunu e, hemen ben bir telefondan alacağım. Neden Amazon'dan alamıyoruz onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar Amazon e, yabancı bir e, şey olduğundan dolayı, işletim sistemi olduğundan dolayı, yani market olarak e, İngilizler mi artık şey, Amazon gerçi Amerikalılarındı. E, Amerikalıların olduğundan dolayı Amazon'un ödeme sistemi Türk parası şeklinde değil, dolar olarak oluyor ve e, kart sisteminizi falan girmeniz lazım. Şimdi e, bazı arkadaşlar sormuş işte abi paket e, bir şeyler alamıyoruz, orada dolar yazıyor. Ne yapmamız lazım? E, onu onun için söyledim. Şimdi işçimizi aldık. Yerleştirilmemiş binalar var dedi ve hemen şöyle oyunumuza tekrardan dönelim. Bu paket çok ucuza geliyor arkadaşlar. Hani ilerleyen zamanlarda bunu almak isteseniz size oyun vermez. Bunu ilk başlarda veriyor. Neden? Sizi teşvik ediyor. Hani böyle bir şeyler alın, e, elin alışsın e, tarzı. Hani normalde e, gidersin bir şey alacaksın, mal yüz lira olur. Adam der ki ya bu adamın eli alışsın, gel elli liraya verelim. Zarar bile etse, ya zarar etmez ama e, daha ucuza verir. Yani eğer ilerleyen zamanlarda oyuna para harcayacaksanız almanız daha mantıklı. Şimdi ikinci şey olarak belediyeyi neden basmamalıyız onu söyleyeyim. Belediyeyi elinizden geldiği kadar şurada yükseltme kalmayıncaya kadar basmamanız lazım. Buradaki savunmaları işte carttır curttur ne varsa e, iksir toplayıcısı falan hepsini basıp ondan sonra belediyeyi basarsanız sizin için daha mantıklı olur. Belediyeyi basmamızın bize artısı nedir diyecek olursak hemen burada belediyeyi yükselt dediğimizde yeni araştırmamız gelecek. İşte havan geliyor, bomba geliyor, bir tane daha ordu kampımız geliyor. Yani baya bir şey veriyor.
Şimdi ben burada bunu bastım. Ee, peki neden e, elmasla bitireceğim? Çünkü videoda oluyoruz. Hani videoda olmasam, bunu anlatmayacak olsaydım dün geceden basardım, e, şey yapardım, hani bölüm sonunda e, geçirirdim. Ama videoda olduğumuzdan dolayı mecburen burada elmas kullanmamız lazım. Siz elinizden geldiği kadar el, elmas kullanmamaya çalışın. Ne yapın? Örnek vereyim. E, film izliyorsunuz. Girin, basın, çıkın. Filme devam edin. YouTube'da bir şeyler izliyorsunuz. Girin, on on beş dakika süresi var değil mi? Hemen e, ara ara girip yükseltmeleri yapın, çıkın. Özellikle böyle köy binası yedi sekize kadar yükseltmeler çok kısa. İşte beş dakika, on dakika, on beş dakika, yarım saat, en fazla bir saati falan buluyordur. E, gitgide tabii süreler uzayacak. Siz bu süreleri hızlı bir şekilde geçtiğiniz zaman e, oyunun tadını daha da güzel alacaksınız. E, ikincisi olarak biz zamanında alarm kurduğumuzu biliyoruz. Mesela on altı saat yazardı. Gecenin saat dördünde biterdi. İnan edin alarmı kurardık. O yükseltmeyi basalım diye. Mesela arkadaşlarla toplanır, e, şey yapardık. Masada böyle oturur dört beş kişi çay, kahve, oyun oynardık, sohbet ederdik. Klan savaşlarında işte kaça dalalım, nasıl dalalım falan tarzında şeylerimiz olurdu. Gerçekten güzel günlerdi. Ee, öncelikle ben bu klan kalesini kurmak istiyorum. Neden diyecek olursanız benim Mehmet Çakır klanına katılmak istiyorum. Çünkü bugün klan oyunları bitecek. Belki siz izlediğinizde klan oyunları bitmiş olabilir. Çünkü bugünün e, başka bir videosu var. Köy geçiş videosunu atacağım. Çünkü bu aralar bayağı bir köy geçiş videosu olacak. Çoktandır. E, çoktan. Aa, klan kalesi yok diyor. Nasıl klan kalesi yok? Bu kurduğum ne? Oğlum sen bizle dalga mı geçiyorsun lan? Klan kalesini kurduk işte. Ha, o zaman şöyle yapayım. Ee, ben neyi kopyaladım? Oyuncu ismimi mi kopyaladım? Klanı mı kopyaladım? Tam göremedim. Abi peki neden bu böyle oluyor diyecek olursanız. Ee, ha tamam. Profilimizi kopyalayalım. Gelelim buradan. Ee, ne yapıyorum ya? Vallahi kafam gitti ha. Kayıp özgürlük. Kayıp özgürlük diye aratalım. on dokuz seviye bizim klan çıktı. Buradan gelip Mehmet Çakır'a. Aa, Mehmet Çakır üstlerde olması lazımdı. Efsaneliği. Ee, arkadaş eklemiş miyim? Ben yanlış mı görüyorum? Anlamadım gitti. Arkadaş eklemişim ama ne ara ekledim onu bilmiyorum. Vallahi kafam gitti gençler. Hemen bizim klana gidelim. Şimdi klan oyunlarına e, katılamayacağım. Çünkü kaç seviye köy istiyor ya.
Ya Rabbel Alemin, sabah sabah abi ben ne yaşıyorum ya? Vallahi ne yaşıyorum anlamadım gittim. Evet abi, ama klan kalesini kurmanızın şöyle bir katkısı var. Klan kalenize asker alıyorsunuz. Klan kalesine asker aldığınızda gerçekten bu sizin için çok güzel oluyor. Mesela iki tane balon alabilirsiniz veya dev alabilirsiniz. İki tane balon atmışlar. Şimdi arkadaşlar köy binasını yükselttik. Buradan sonra ne yapacağız? Öncelikle laboratuvar diyor beş bine burada bunu kuracağız. Evet, burada bir paket daha veriyor. beş dolara bu sefer bin işçi ve e, bir e, şey bin elmas ve bir işçi daha veriyor. Bu paketi de alalım mı? Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle bir hemen asker sayısını arttırmak istiyorum. Onu yapıştırdık. Asker sayımız geliyor. Bu arada e, saldırı ile ilgili de soranlar olmuş. Arkadaşlar saldırı yapmanız sizin için daha iyi olur. Neden diyecek olursanız buradaki goblin haritaları kaçmıyor. Burası her zaman sizi alabilirsiniz ama e, buradaki saldırılar beleş. İstediğiniz zaman dalıp alabiliyorsunuz. E, kupa kasmanız sizin için daha iyi olur. Neden diyecek olursanız bonus alacaksınız. E, buradaki görevleri yapmayı unutmayın. Oyunun en başında e, buradan bol bol ganimet alıyorsunuz. Elmas veriyor gördüğünüz gibi, gayet on numara beş yıldız. Altınımız yok. Evet, bayağı bir elmas veriyor. Yani burada yaparsak herhalde e, bir bine doğru gideceğiz. Şimdi araştırmayı kurduk. Araştırmada öncelikle yirmi bine barbarı bas diyor. otuz bine okçuyu bas diyor. Tamam, basarız. üç işçi olduğundan dolayı hızlı bir şekilde yükseltmelere devam edeceğiz. Gelip burada depoyu basmak istiyorum. Arkadaşlar burada en önemli şeylerden birisi depodur. Neden diyecek olursanız abi saldırı yapıyorsunuz. Ya şans ya, karşınıza elli binlik bir köy çıkıyor. Sizin deponuz on yedi bin. on yedi bini alıyorsunuz, gerisi boşa gidiyor. Ulan diyorsun, elime böyle bir fırsat geçmez. Hani bu ee, vermezse mabut neylesin Sultan Mahmut hikayesi vardı ya, onu anlatmıştım. Eskiler bilir. Ondaki gibi insanın eline şans bir kere gelir. Onun için elinizden geldiği kadar e, depoları büyütün arkadaşlar. Depoları büyütün, depoları büyütün. Bunu size her zaman söylüyorum. E, şimdi ben buraya duvarımı kurmaya devam edeceğim. Şu sonuna kadar kurayım. E, ben böyle uzun olmasını e, seviyorum. Şurada bir şey gördüm ama. Neyse, bu tarafa doğru kurayım da çok da sizi bekletmeyeyim. Tamam, onu sonra ben düzeltirim. Şimdi arkadaşlar ben bir tane depo büyüttüm. Bir depomuz daha var. Bunun beş dakikalık süresi varmış. Burada da bir tane depo var. Bunu da beş dakikalık basacağım. Neden? Çünkü saldırı yapmak istiyorum. Şuradaki duvarlara basabiliyor muyum? Basabiliyorum.
on iki bin. Peki buraya ne kadar istiyor? Burayı depomuz kurtarmıyor. Araştırmada ne kadar var? yirmi bin. Bizim, e, sekiz binlik bir ganimetimiz var. Şimdi bir işçimiz daha boşta olduğundan dolayı ben gelip yeni gelecek şeyleri de yükseltmek istiyorum. Altın madeni var. Ee, yeni ordu kampı. Ben bunu kurmadım mı? İki tane mi veriyor? Oh my god. Aman tanrım dedi. İki tane ordu kampı veriyormuş. Güzel. Ben bunu hemen iki elmas verip kullanacağım. Maksat asker sayısını arttırmak istiyorum. Şöyle iki tane dev bastım. Arkasına e, on tane kadar okçu ve full barbarı yapıştırıyorum. Okçuları arkadan e, öne almam lazım şurada. Çünkü okçu görevi var bakın. on beş okçu kullanarak yedi yıldız kazan diyor. Biz on beş okçuyu basamadık. Neden diyecek olursanız daha çok barbar basmışım. Ver abi o zaman. Bakın ma- mantık bu yani. on beş tane okçuyla saldırı yap diyor. Ben bastım ve isterseniz şöyle hemen saldırıya gidelim. İşçimiz boşta mı? İşçimiz boştaymış. Ordu kampı diyor abi. Gene ordu kampı diyor ya. Ver gelsin abi, ver. Verdikçe veriyor oyun. Şimdi bizim depomuz yirmi otuz bin. Evet buyur. Buyur buradan yak. Bakın ne oldu? kırk dört binlik ganimet geldi. Tertemiz iksir. Ee, biz bunu ne yapacağız? Klan Kalesi'nin yardımıyla alabiliriz. Klan Kalesiz de belki alabiliriz. Çünkü havanın önünü açık bırakmış. Ben öncelikle buradan havanı indirmek istiyorum. Ama şurada okçumuz olsaydı şu iki tane topu rahat bir şekilde indirirdik. Okçumuzun olmaması kötü olmuş. Bakalım şöyle ben bir devlerle biraz oyalayacağım. O devlerin canı düşük olduğundan dolayı alamayabiliriz ama e, barbarlar iş yapıyor. Belki klan kalesini kullanıp e, şu savunmayı da bitirebilirim. Bakalım devlerin gücü ne kadar kalacak. Şu an üç tane devimiz mi var? Abi yapma, şu barbarlara sıkma be. Devlere sıksaydın daha güzel olurdu. Alıyoruz abi. Arkadaki toplayıcıya kadar alacağız ama ben sizi bekletmemek için balonu atıp hızlı bir şekilde şu köyü üçleyeceğim. Bakın ganimetin çoğu çöpe gidecek. İksir toplayıcılar depomuzu doldurdu. on yedi bin beş yüz. Abi depoyu basacaktık ya. Gerçekten depoyu basmam lazımdı. Neyse şuradan ganimetin hepsini almak istemiyorum. İki yıldızımızı da alıp çıkalım abi. Tamam yeter. Ganimeti al. Zaten çöpe gidiyor ganimet. Bırakalım başka birisi bizden sonra gelsin faydalansın. Şu depoyu bitirseydim ya. Evet. Depoyu basmak istiyorum. Ne oldu depomuzun? Abi şaka mısın?
Ciddi misin sen ya? Ver abi şunu. on yedi bin beş yüz, yirmi bin yapamadık ya. Bu nasıl bir iştir? on dokuz bin oldu. Şunu bitirmek istiyorum. Ee, yani videoda ben böyle harcıyorum ama size dediğim gibi siz elinizden geldiği kadar elmas harcamayın arkadaşlar. Elmas çünkü ilerleyen zamanlarda sizin işinize yarayacak. Hani ben burada hızlı hızlı e, videodayım diye bitirmek istiyorum. Şunu da basacağım. İkisini de bastım. Depom ne oldu? yirmi iki bin olmuş. Tamam. yirmi iki bin ise güzel. Burada iksirle ilgili bir şey var mı? İksirle ilgili e, Cöreme Doom bir tane yoktur. Neyse abi. Evet. Yapacak bir şey yok. Şimdi şuraya hemen ben dört tane dev attım. Arkasına böyle on tane barbar atıyorum. Geri kalanına da okçu basıyorum. Ee, dev barbar görevi var mı? Yok. Barbar görevi yokmuş. O zaman okçu görevimiz var. Okçu görevini yapmaya çalışalım. Burada beş binlik bir kare şey var. İksir var ama neyse devam et diyelim. Bize bir yirmi binlik iksir lazım. İşte geldi abi. Yapıştır gelsin. Ya yine çok fazla. Boşa gidecek bir kısmı ama olsun, ne yapalım. Arkadan mı girsem diyeceğim ama altını alabilirim oradan. Ee, öncelikle ben havanı indirmek istiyorum. Neden diyecek olursanız havan alan hasarı veriyor. Alan hasarı verdiğinden dolayı bizim barbarların hepsini öldürüyor. Saldırı yaparken buna dikkat edin. Öncelikle alan hasarı veren havandır, büyücü kulesidir. Bunları önce indirirseniz e, barbarlarla bol bol dalabilirsiniz. Bir de mesela ben havanın inmesini bekledim. Şimdi şuradan okçularımı gönderiyorum. Okçular burayı temizleyecek. Full savunmaya fokusum arkadaşlar. Bakın. Full savunmaya fokusum. Arkadakine de atabilirdim ama devlerin biraz öne gelmesini istiyorum. Buradaki okçuları da, okçu kulesini de indirirsem köyü tamamen üçleyeceğim. Çünkü devler önüne geldi. Full savunmalara odaklanmanız lazım gençler. Düzen yaparken de elinizden geldiği kadar e, savunmaları içeri doğru koyun. Dışarıya dışarıya şeyleri koyun. İşte e, kışladır, e, efendime söyleyeyim altın toplayıcı, madenci falan tarzı şeyleri dışarı korsanız güzel olur. Evet, barbarlar desteğe geldi ve savunmayı da, son savunmayı da indiriyoruz. İksir depomuz doldu ama altın depomuz dolmadı. Onu bekleyeceğim. Yoksa almayacaktım aslında yine ama neyse, sağlık olsun diyelim. Yapıştıralım hemen şurayı e, alıp şey yapacağım. Bu arada arkadaşlar klan, e, klan savaşları devam ediyor. Klan savaşlarına katılmak isteyenler bize istek atabilir. Ben bakmıyorum ama bakan arkadaşlar var. Klan savaşını biliyorsunuz mu? Yıldızınız nasıl? İşte oyunda aktifliğiniz nasıl tarzı şeylerden klana yeni adamlar alıyorlar. Bu arada buraya kadar izleyip hala like atmadıysanız like ve yorum atarsanız sevinirim. Tüm bildirimleri açmanız da bizim için çok önemli. Çünkü YouTube bazen bildirim atmıyor. Abi diyor iki saat sonra videoyu gördüm, beş saat sonra canlı yayını gördüm tarzında çok fazla e, yazan oluyor. Onları Tüm bildirimleri açarsanız güzel olur. Evet, şimdi devam ediyoruz. Ee, son doksan yedi ve yüzde yüz altın deposu biraz düşük. Ben full depolara odaklanacağım. Ee, bölüm dışında, video dışında full full e, şey bol bol şey yapmak istiyorum. Neydi bunun ismi? Evet, bakın bonusa bakın. elli bin bonus verdi ama bizim depo ne kadar? yirmi bin. Kupayı yükseltmenin mantığı budur arkadaşlar. Hani bazıları diyor ya abi kupayı neden yükseltiyorsun? Goblin haritasından dalsana. Ya bunun için yükseltiyoruz gençler. Yani iki saatte har, e, bulamayacağınız ganimeti üç yıldız beş yıldız alıyorsunuz. Tak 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 bitti. Evet, buradan bunu yapıştırdık. Ee, bizim işçilerimiz boşa çıkmamış. Ordu kampı diyor. Ordu kampını bitirelim. Gelelim bakalım altınla ilgili ne yapabiliriz diye. Altın klan kalesini yükseltemiyoruz. Klan kalesini iksire çevirmişlerdi son zamanlarda. Evet, hatırladım. Ee, neyimiz kaldı abi? Şöyle bir bakalım. Ha şey, e, yeni iksir toplayıcısı. Ver abi o zaman. Şunları da kuralım. Bunları kurmamızın faydası çok fazla. Neden diyecek olursanız, birincisi e, hem altın üretiyor, iksir üretiyor. İkincisi köyünüzün üçlenmesi zorlanıyor. Yani burada yirmi tane e, şeyi yıkması ayrı, otuz taneyi yıkması ayrı. Yani süresi yetmeyebilir saldıran adamın. Onun için e, elinizden geldiği kadar bu yeni verdiklerini alın. Mesela biz havanı kurmamışız. Havanı kuracağım. Ne kadar istiyordu havana? beş bin istiyormuş. Bizim ganimetimiz var. Şuradaki duvara ne kadar istiyor? Oo, yetmiyor ganimet. Şunu getirelim. Depomuz boş olsaydı ben burayı basacaktım ama e, şimdi bakmak istiyorum. Olmadı. Şurayı bir toplayabilir miyim? Ver gelsin abi. Evet. E, yine olmadı abi. Abi neden olmuyorsun? Çünkü deponun kapasitesi yetmiyor kardeş. Evet, buraya da yetmeyecek. <laughs> Abi yani depo görüyorsunuz değil mi? Her şey de önümüze çıkıyor. Peki kardeşim benim. Yani neden şey yapmıyorsun, bastırmıyorsun? Zaten orayı basamayacağız. Burayı bastır gitsin. Ha, altı bin. Ver abi bize biraz altın ver. Bakın görüyorsunuz mu? Ne güzel tertemiz oradan alıp alıp kullanabiliyorsunuz. Tertemiz işçilik. Abi şurayı da versen yani ölecek misin ya? Bak basabiliyorum ha. Basabiliyorum. Sırf gıcıklığına bunu yapıyorsun. Normalde büyük köylerde bunu yapmıyor. Şu an neden yaptı anlamıyorum. Şimdi arkadaşlar e, altınımızı hemen hemen tertemiz yaptık. Köyümüzü neredeyse maxladık diyebiliriz. E, yeni gelen her şeyi kurduk. Bomba kulelerini de kuralım.
Ve bundan sonra ne yapacağız? Havanımızı kurup bölümü sonlandıracağız. Bölüm sonunda da e, ben dediğim gibi depoları yükseltmeye çalışacağım. Depoları falan bitirdikten sonra aslında şu an elmasla bitirip e, şey yapabiliriz ama e, elimizden geldiği kadar elmas toplamamaya çalışın. Buradaki ödülleri de biriktirip sonradan alacağım. E, şöyle birkaç bölüm toplamayıp bakalım bayağı bir elmas gelsin. Bu arada şu paketi de yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Alalım mı almayalım mı? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.